Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle bir önceki videoya gösterdiğiniz büyük ilgi için çok teşekkür ederim. Büyük ve Fenerbahçe taraftarının ne kadar potansiyelli olduğunu, ne kadar şampiyonluğa inandığını, ne kadar takımlarına kenetlendiğini ortaya koydunuz. Gerçekten teşekkür ediyorum. Yani Fenerbahçe taraftarı ne kadar büyük, bence Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden biri ve takımlarına kayıtsız şartsız sahip çıkan, bence de öyle olmalı. Bu sene büyük bir kenetlenme var şampiyonluk için. Bu sene o sene diyor Fenerbahçe taraftarı. Tabii transferler konusunda süreç bence uzadı. Aynı şekilde diğer rakiplerinde de uzadı. Çünkü ara transfer döneminde gerçekten 1 liralık oyuncuyu 5 liraya satıyorlar. Eğer yıldız oyuncu almak istiyorsanız kulübünden koparmak çok zor. Çünkü yıldız oyuncular yarışmacı takımlarda genelde var. Yarışmacı takımda yıldız oyuncusunu bırakmak istemiyor. Ancak baş döndürücü bir teklif olacak. Oyuncuya 1 alırken 5 katı vereceksiniz. Böyle bir süreç. Dün Okan Hoca da zaten maçtan sonra Okan Buruk da söyledi. Kim el attıysak 25-30 milyon euro istiyorlar bizden dedi. Yani yaz transfer döneminde daha kolay. Fenerbahçe yönetimi inanın çok uğraş veriyor. Taraftarı memnun etmek için, sizleri memnun etmek için. Bugün tabii ki transferlere değineceğiz. Kante olayını açacağız. Bütün detaylarıyla vereceğiz. Nkunku için yapılan seferi konuşacağız. Dediğim gibi teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar yazın siz de görüşler, önerileriniz. Fenerbahçe nasıl bir transfer dönemi geçiriyor? Kimleri almalıydı? Takımdan kimleri göndermeliydi? Bunlarla ilgili de bilgileri paylaşabilirsiniz. Evet, şimdi başlayabiliriz. Tabii ki Kante transferini Fenerbahçe bitirmek istiyor. Kante transferinde Fenerbahçe son aşamaya geldi ama biliyorsunuz Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu var. Transferlere onay veren birim Suudi Arabistan'da. Al Ittihad'la Fenerbahçe aslında anlaştı. El Nesri'yi Fenerbahçe Al Ittihad'a veriyor. Kante ile zaten daha önce anlaşmıştı ama Al Ittihad'ın bir bonservis isteme süreci vardı, 15 milyon euro gibi. Burada görüşmeler tıkanmıştı. Tabii diğer taraftan da dediğim gibi transferlere Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu onay veriyor. Yani işte bu transferde takım karşı taraf ne kadar para veriyor, ne kadar kar olacak, zarar var mı? Bunları inceleyip sık dokuyup onay veriyorlar.
Tabii ki Kante Avrupa'ya dönmek istiyor. Suudi Arabistan'a ayrılıp daha güçlü bir ligde, daha hazır bir şekilde Dünya Kupası'na gitmek istiyor. Ve en son Kante Al Najma ile oynanan maçın kadrosuna alınmamıştı. Fenerbahçe'de tamamen anlaşma tamamlandı. Peki imzalar neden atılmıyor? Onları konuşacağız. İki kulüp arasında yapılan anlaşmaya göre Fenerbahçe En-Nesyri'yi Al Ittihad'a veriyor. Tabii ki buradan bir bonservis bedeli kazanacak ve Kante'yi almış olacak. İki kulüp yetkilileri transferi bitirmek için bugün bir final görüşmesi yapıyor. Aslında sabah saatlerinde iş bitmişti ama uzadı süreç. Sürecin uzamasının nedeni Cristiano Ronaldo, onu da söyleyeceğiz. Ancak Karim Benzema'nın Al Ittihad'dan ayrılma sürecinde bir kriz yaşandı. Eğer Benzema kalırsa ve En-Nesyri alınmazsa anlaşmanın içeriği bir anda değişebilir. Burada şunu söyleyeyim. Tabii ki Suudi Arabistan futbolunda dikkat çeken gelişmelerden biri de Karim Benzema'nın Al Ittihad'dan ayrılıp Al Hilal'le anlaşması üzerine transfer operasyonuna karşı çıkan bir isim var. Tabii ki bu isim Cristiano Ronaldo. Ta Portekiz gazetesi A Bola'ya kadar bu kriz manşet oldu. A Bola'da yer alan haberde de şu ifadeler kullanılıyor. Cristiano Ronaldo'nun rahatsızlığı Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu'nun kulüp yönetimiyle ilgili tutumundan kaynaklanıyor. Cristiano Ronaldo Suudi Arabistan Yatırım Fonu tarafından yönetilen rakip kulüplerle kıyaslandığında Al Nassr'ın geri planda bırakıldığını ve kulübe yeterli yatırımlar yapılmasına müsaade edilmediğini düşünüyor. Bu gelişmeler üzerine Ronaldo'nun memnuniyetsizliği artınca bir anda iş Arap saçına döndü. Ronaldo yönetim anlayışının Al Nassr'a zarar verdiğini, oynadığı kulübe zarar verdiğini ve özellikle transferde çok daha aktif olan Al Hilal ile aradaki farkın çok açılacağını düşünüyor. Nitekim Al Hilal Fiorentina'dan İspanyol stoper Mari için 2 milyon euro ödedi. Rennes'den genç forvet Kader Meita için 30 milyon euro ödemeye hazır. Gelişmelerden rahatsız olan tek kişi şu anda Ronaldo değil, Al Hilal teknik direktörlüğünü yapan, geçmişte Al Hilal teknik direktörlüğünü yapan, şimdi Al Nassr'ın teknik direktörü Jorge Jesus da Al Nassr'ın Al Hilal kadar siyasi güce sahip olmadığını, yani bir güce sahip olmadığını düşünüyor ve durumdan şikayetçi. Çünkü Al Hilal'in çok güçlü, Suudi Arabistan Yatırım Fonu'nun Al Hilal'in transferlerine güçlenmesine izin verdiğini ama Al Nassr'ın bu konuda korunmadığını, göz ardı edildiğini düşünüyor.
Suudi Arabistan'da yaşanan bu gelişmeler Fenerbahçe'nin transfer gündeminde, yani Kante transferinde bir anda sekteye uğrattı. Al İttihad'ın Karim Benzema'yı göndermesinin ardından N'Golo Kante ve bir miktar para karşılığında Yusuf En-Nesyri Suudi Arabistan kulübüne göndermek için anlaşmalar hazır aslında. Fenerbahçe Suudi Arabistan Yatırım Fonu'ndan gelecek kararı bekliyor. Belki bu akşam, belki yarın, artık bilmiyorum ama bu akşam bu transferin bitmesi gerekiyor. Çünkü Suudi Arabistan'da kış transfer dönemi 2 Şubat gecesi itibariyle sona eriyor. Burada az önce söylediğim gibi Ronaldo'nun burada Benzema'nın Al Hilal'e transferine müdahale ediyor. Bu yüzden Kante Fenerbahçe'ye, En-Nesyri de Al Hilal'e henüz imza atamadı. Kulüpler arası anlaşmalar tamam ama Suudi Arabistan Pro Ligi Komitesi, yani az önce dediğimiz gibi Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu transfere şu an için onay vermedi. Kulüpler arasında anlaşmalar olmasına rağmen imzalar da şu anda beklemede. En-Nesyri Al İttihad'ın teklifini de kabul etmişti. Anlaşma Fenerbahçe'nin Kante ile anlaşması da 2,5 yıllık. Artık ben buradan hani bu transferin olmayacağını düşünmüyorum. Bu kriz aşılacaktır mutlaka. Yine Fenerbahçe için hani Sidiki Şerif transferi gerçekleşti ama bir sürpriz golcü de gündemde, onu konuşalım. Ara transfer döneminde aslında Fenerbahçe iyi geçiriyor. Musaba transferi, Mert Günok, Guendouzi, Sidiki Şerif gibi oyuncular ki 19 yaşında olmasına rağmen çok potansiyelli, çok süratli, çok güçlü bir golcü transfer etti Fenerbahçe. Göreceksiniz Fenerbahçe'de ilk maçında daha fark yaratacak genç bir potansiyelli bir forvet. Kante transferi de tabii ki bitiyor ama 9 numara transfer için görüşmeler sürüyor. Çok fazla oyuncuyla görüştü Fenerbahçe. Özellikle Lewandowski ve Charlotte konusunda Fenerbahçe çok vakit kaybetti. O transferler olmadı. Fenerbahçe'nin listesindeki golcü adaylarından bir tanesinin Corinthians forması giyen Yuri Alberto olduğu iddia ediliyor. Brezilya basınında çıkan bir haber. Globo gazetesinin haberine göre Fenerbahçe'nin Yuri Alberto için bir teklif yaptığı ve teklifin detaylarını gazete manşetlerine taşımış. Burada Fenerbahçe diyor golcü oyuncu için 15 milyon euro garanti, 3 milyon bonus olmak üzere toplam 18 milyon euroluk teklif yaptı diyor. Fenerbahçe'nin sunduğu bu paket teklif Corinthians tarafından yeterli bulunmadı diyor. Fenerbahçe'nin Yuri Alberto için bir teklifi daha yapacağı ve bu oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışacağı söyleniyor. Corinthians kulübü ise Brezilyalı golcü Yuri Alberto için Roma ve Lazio'dan gelen teklifleri de kabul etmemişti.
Hatta Lazio'nun Alberto için 22 milyon euronun bir teklif olduğu da söyleniyor. Yuri Alberto'nun performansına bakarsak geçen sezon gol kralı olmuş. 58 maçta 19 gol 3 asist üretmiş. 2026 bu sezonda da 5 maçta 2 golü var. Fenerbahçe Fred'den de çıkmaya çalışıyor. Çünkü Kante transferi gerçekleştikten sonra Fenerbahçe'nin o mevkiyle fazlaca oyuncusu olacak orta sahada. O yüzden Fred'e transfer görüşmeleri için izin vermişti Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe'de Fred'e de Ajax kulübü talip olmuştu. Yapılan görüşmelerde Ajax Fred transferinden Fenerbahçe'nin 3,5 milyon euro kiralama bedeli istemesi nedeniyle vazgeçiyor. Fazla buluyor Fred için Fenerbahçe'nin istediği kiralama ücretini ve Ajax Fred transferinde geri adım atıyor. Tabii ki Nkunku ile ilgili bugün Fotomaç gazetesinde de haber var. Fenerbahçe santrafor transferi için Leipzig'ten Tedesco'nun öğrencisi Nkunku'yu bitirmek istiyor. Burada Nkunku ile ilgili olarak tabii ki Milan oyuncudan çıkmak istemiyordu. Fakat Milan Teknik Direktörü Allegri'nin Nkunku'nun satışına onay vermesi üzerine Fenerbahçe tekrar düğmeye bastı Fransız golcü için ve bugün Fenerbahçe ile Milan kulübü arasında Devin Özek üzerinden, sportif direktör Devin Özek üzerinden görüşmeler yapıldığı söyleniyor. Milan'la masaya oturulacak ve Nkunku transferini bitirmeye çalışacak. Çünkü Tedesco da Nkunku ile görüşüp Fenerbahçe'ye gelmesi konusunda ikna etti. Nkunku ekonomik şartlar anlamında da Fenerbahçe ile anlaştı. Şu anda Milan'la görüşmeler sürüyor Nkunku transferiyle ilgili olarak. Tabii ki en verimli dönemini Leipzig'te Tedesco ile birlikte geçirmişti Nkunku. Leipzig'te 172 maçta 70 gol 56 asisti vardı. Paris Saint-Germain'de 78 maçta 11 gol 4 asisti var. Chelsea'de 62 maçta 18 gol 5 asisti var. Milan'da 19 maçta 5 gol 2 asisti var. Milan'la sözleşmesi de 30 Haziran 2030'da bitiyor. Fenerbahçe'nin büyük bir ihtimalle zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi sunacağını düşünüyorum. Milan'la bu teklif üzerinde görüşmeler yaptığını düşünüyorum. Çünkü hani Lookman transferi olmadı. Lookman transferinde oyuncu Atletico Madrid'i tercih etti. Ne Galatasaray ne de Fenerbahçe Ademola Lookman transferini gerçekleştiremedi. Çünkü maliyetli bir oyuncuydu. Fenerbahçe Atalanta'yı 35 milyon artı 5 milyon euroluk teklifine rağmen ikna edemedi. Fenerbahçe buraya ayırdığı bütçeyi Nkunku transferinde kullanmayı düşünüyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Tabii ki transferde de Avrupa için 5 Şubat'ta listeler verilecek. 6 Şubat'ta da Türkiye'de 6 Şubat'ı 7 Şubat'a bağlayan gecede Türkiye'de transfer dönemi, kış transfer dönemi, ara transfer dönemi sona eriyor. Çalışmalar sürüyor. Biz burada çektik. Belki 1-2 saat sonra Fenerbahçe Kante transferini açıklayacak. Belki Nkunku ile anlaştığını duyuracak. Hep birlikte bu gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu eğer cep telefonundan istiyorsanız WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videoyu hype'lamayı ve beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Avrupa'da, ligde, Ziraat Türkiye Kupası'nda ama Fenerbahçe'nin güçlü bir kadrosu var. O yüzden enseyi karartmamak lazım. Ama En-Nesyri ve Jhon Duran'ın gittiği ortamda ki Cenk Tosun'dan da zaten çıkılmıştı. Fenerbahçe'nin acilen Sidiki Şerif dışında gövdeli A+ bir santrfora ihtiyacı var. Bu santrfor transferini Fenerbahçe yapacaktır eli kulağında diye düşünüyorum. Çünkü B planını hazırlamadan Fenerbahçe hem Jhon Duran'dan hem de En-Nesyri'den çıkmazdı. Bakalım, belki sürpriz başka bir santrfor da olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ederim.